Evet arkadaşlar, Kuaförüm Ali kanalına hoş geldiniz. Bugün Enes'i tıraş edeceğiz. Enes'in de YouTube kanalı varmış. YouTube kanalına da video çekiyoruz. Şimdi Enes'in saçlarını keseceğiz. Enes nasıl istiyor?
Ee,
Tarif et bakalım.
böyle şey kısa.
Elini çıkar. Nasıl istiyorsun? Bana tarif et, ben ona göre yapayım.
Böyle e, kısa biraz. Yani kısaltalım.
Biraz kısa, yanları incelteyim.
Evet.
Üstleri kısaltayım.
Hı hı.
Değil mi? Başlıyoruz. Enes'in de bu arada kanalı varmış. Enes kanalının adı ne?
Enes Alp Yargıcı.
Ne?
Enes Alp Yargıcı.
Arkadaşlar Enes'in kanalını da takip ederseniz Enes de video çekiyor ama ne videosu çekiyor Enes?
Em, oyuncaklarımı mesela tanıtma çekmiştim. O gün A T V'ye binmiştim. Onun videosunu çekmiştim.
Bayağı güzel video çekiyor. Sen çekiyorsun değil mi hepsini?
Aynen öyle. Hı.
Kim düzenliyor peki?
Kim? A, babam düzenliyor.
Baba. Hmm. Hoş geldiniz. Sağ ol. Asel hoş geldin. E Enes ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin? Hı? Nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor?
İyi. Zaten okul iki hafta tatil.
Tatilde ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Son bir yok. Son bir hafta e, kitaplarım var.
Hiç video çekmiyor musun? Hı.
Onları yapıyorum.
Kitaplarını mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet. Kitaplarım var. Öğretmenim verdi.
Hı.
Onları yapıyorum.
Boş zamanlarında da video çekiyorsun. Değil mi?
Yok, hiç çekmedim şu ana kadar.
Nasıl şu ana kadar çekmedin? Kanalında kaç tane video var? Çok video var mı?
Ee, kaçtı? Unuttum.
on tane var mı?
on tane yok.
on tane yok. O zaman yeni açtın sen kanalını.
Yok, çok var.
He?
Ben kanalı açalı bir sene oldu.
Bir sene oldu kanal açalı. Ama video yok.
Yani
Doğru mu?
aslında iki senede olmuş olabilir.
Ama video çekmiyorsun.
Ee, iki ay önce çektim en son.
Niye çekmiyorsun? Oradan seni izlesinler ne güzel. Güzel olmaz mı?
Hem yaylaya gitmiştik başkonuşa.
Kanalında videolarını izlerler.
Hem orada A T V sürerken çektim.
Sen gezdiğin yerleri çekiyorsun değil mi?
Evet, bazen evde.
Hmm. Sen bir de seviyorsun.
Hmm.
Drone'un da var.
Aynen.
Drone'u sürebiliyor musun?
Ehliyetim yok. Babam e, evet on sekiz yaş takiler,
Ehliyet almadan süremeyecek misin? on sekiz yaşına girdin mi ehliyeti alacaksın.
evet.
Drone ehliyetini.
Evet.
Süreceksin onu da. Değil mi?
Bitecek.
Şimdilik baban sürüyor.
Evet. Ama bir, bir gün em bize sürdürtecekmiş.
Çok güzel. Ne yapacakmış?
Bir gün bize sürdürtecekmiş.
Hmm, sen sürmeyi biliyorsun o zaman.
Süreceğim. De, dedim baba bu <laughs> PlayStation gibi.
Biliyorsun değil mi? Oyun, oyuncak gibi değil mi? Çok basit aslında.
Aynen. Dün, çok basit. Em, elinde bir kol var. Ona da telefonu bağlıyorsun. Tabii telefonu sıkı tutabilirse.
Ama görmen, görmen lazım nereye gittiğini, ne yaptığını.
Yani zaten gösteriyor. Kamera var. Ve em, geri yerine çağırma tuşu da var.
Ha, geri yerine de çağırıyorsun, geliyor. Basit yani.
Babam pistini almıştı hatta.
Hmm. Kardeşin ne yapıyor?
İyi. Arabada.
Arabada.
Şu saçım bir gitti ya.
O tıraştan korkuyor değil mi? Sen korkmuyorsun. Sen büyüdün çünkü.
Yok. Onun saçını şey yaptık. E, uzatacağız.
Ne yapacağız? Bir de o zaten tıraş olmayı istemiyor herhalde. Değil mi? Hı?
Saçım bir düzelmedi ya.
Senin saçın daha güzel sanki. Sen büyüdün ya bir de.
Abo.
Sen büyüdün artık, abi oldun. Kaça gidiyorsun şimdi Enes?
İkinci sınıfa gidiyorum.
Hangi okul?
Bilim koleji.
Bilim Koleji. Dersleri iyi değil mi?
Hı hı. Karnemin hepsi çok iyiydi.
Maşallah sana.
Ve günde matematik on saat, ay Türkçe on saat, Türkçe beş saat,
Hı.
e, matematik de beş saatti. Hayat bilgisi dört saat.
Şimdi ödevlerini de yapıyorsun tatilde.
Ödev yok ama kitap var, ondan yapıyorum.
Kitaplarını mı okuyorsun?
Evet, kitap, kitap okumuyorum.
Aşağı bak, aşağı bak. He?
Kitap okumuyorum. Hem, hem kitap okuyorum hem de şey ve yapıyorum kita, tatil kitabını.
Hmm. Tatili değerlendiriyorsun yani. Diyor.
İyi.
YouTube'da isteğin ne? Ne istiyorsun mesela?
Bir tane yeşil perde.
<laughs> Yeşil perde. Hayır, onu demedim. Yani YouTube'da.
Çekmek istediğim.
YouTube'da yani nereye kadar takipçi mi olsun istiyorsun? Ne istiyorsun?
beş milyon.
Ne? beş bin mi?
Milyon.
beş, beş milyon. Ha.
Ama YouTube'da biraz da içerik, içeriğin iyi olması lazım mesela. Sen ne izliyorsun YouTube'da? Senin izlediğin şeyler ne?
Hı. En çok Brawl Stars'la e, Minecraft izliyorum.
Yani sen de onlardan bir şey çıkartman lazım. Ben de şunu yapacağım, bunu yapacağım ya da olmayan bir şeyi yapacağım demen lazım, değil mi? Enes?
Bir tane var em, çok kısa trafik ışıkları ile ilgili kaç bin izlenmişti o?
Ne?
Em, bir tane videom var. Em, kaç bin izlenmişti baba o? Bayağı iyiydi.
Ya sen yaparsan izlenir ya. İzlenmez deme, izlenir ya. Bir gün bir kapmışsın Enes, videoların hepsi izlenmiş. Ne olur? He?
Hayır, e, bir ay önce çekmişim bir video var.
Evet.
Videoda da e, sekiz görü dokuz görüntüleme. FIFA'da attığım bir gol frikikle.
Hı.
Profesyonel bayağı zor.
Niye?
Bir de yok, o bayağı zor.
Onu da başarırsın sen.
Onda bir de gol atmak, kaleciler artık pantere dönüşüyor.
Hmm. Zor ama değil mi?
Aynen. Bir de Süperstar diye bir mod var, en zoru o.
Hmm.
Onda bayağı zor gol atmak. Yani ben hep bazen dokuz gol, bazen on. Bir keresinde az daha yirmi gol atıyordum.
yirmi gol atınca nasıl oluyor? Mutlu oluyorsun değil mi?
Yani oyun direkt belki Süperstar'a bile geçirebilir.
Hmm.
Çünkü ilk yarıda dokuz gol attım. İkinci yarı dokuz, ikinci yarıda on dokuz. Ay ikinci yarıda on tane attım.
Ama her zaman oynuyorsun sen değil mi?
Aynen, hep oynuyorum. Hatta e, röveşata deniyoruz. Bulduk taktiğini.
Ha, buldunuz.
L iki ile kare ve e, çok güzel.
Sistemi çözdün yani sen.
Aynen. Babam videosunu buldu.
He? O zaman sana kolay geliyordur oyun.
Aynen.
Değil mi?
Ama en çok Ronaldo'nun olduğu takımı seçiyoruz. Neden?
Hı?
En çok Ronaldo'nun olduğu takımı seçiyoruz.
Niye? O daha mı iyi?
Ronaldo'nun bir sürü röveşata golü var.
Ha, olunca daha iyi oynuyorsun.
Aynen. Messi'yi de seviyorum.
Hı, elini içine içine koy. Dur ben alacağım onu.
Hele şey Muhammed Salah da çok seviyor.
Hı.
Neuer bir de çok iyi bir kaleci.
Ha, ondan dolayı yani.
Neuer orta sahaya çıkmışlığı var. Bir de Lewandowski.
Aa, öyle yapma.
Ya saçımın şey oldu. Önüne geldi.
Saç mı geliyor?
Evet, rahatsız oldum.
Onlar komple alayım mı?
Yok.
Asel senin saçın da kesim. <laughs> He, kesin mi?
Oturabilirsin böyle. Uçlarından biraz kessin, ne dersin?
Kesin mi Asel? Asel hiç öyle bir şey yaptırır mı?
Yani.
Kardeşim büyüyünce em kuaför olacağım diyor. Ben de dedim Emir, evet dedim Emir, Emir o zaman dedim benim saçımı komple sıfıra alırsın dedi.
Kuaför mü olacakmış?
<laughs>
Onu o zaman biz yanımıza alalım, çalıştıralım. Olur mu?
Olur.
Ona söylesene. Seni Ali abim çağırıyor, gel yanına. Çalışsın diyor dedi.
Ya şu saç bir türlü önüme.
Alacağım onu, alacağım bak alıyorum. Kaldır kafayı.
Uzun olanları al.
Kaldır kafayı.
Bugün de hatta röveşat açı, e, o gün röveşatayla e, sıfır açıdan golüm vardı, hakem offside verdi. Ge evet, sıfır açıdan hem de.
Golün mü vardı? Hmm. Dur, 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 dur.
Sahanın dışından attım.
Hmm.
Ve hakem offside vermesi. Ağladım o gün.
Wow.
Yani o golü offside verdi diye çok üzüldüm. Sıfır açıdan attım.
O kadar yaşıyorsun yani oynarken.
Sıfır açıdan attım bir de.
Hmm. Kim iyi oynuyor size? Baban mı sen mi?
Ben ben bayağı iyiyim.
Kardeşin mi?
Babamı yiyorum. Yeniyorum.
Babanı yeniyorsun.
Kardeşim, kardeşim o gün üç adamla birden bacak arası attı.
O da iyi oynuyor o zaman.
Biri, bir oyuncum, ikincisi oyuncum, bir de kalecim. Kalecime bacak arası atarak gol attı.
Hmm.
Ve e, o gün berabere kalmıştık e, bir takıma karşı.
Evet.
E, babam Bayern Münih'i seçmişti. Ben bana bırak demişti. Bayern Münih'i seçti. Rakibe yenildik.
Neydi yenildiniz?
E, altın top var. Beraberliğe kalınca onu oynadık. Rakip son son saniyelerde gol atmasın mı?
Son saniyede gol attılar.
Aynen.
Sen ne yaptın peki?
Bayağı sinirlendim.
E sen de gol atsaydın, atamadın mı?
Atamıyoruz. E, altın topta golü atan maçı bitiriyor.
Hmm.
O kişi kazanıyor.
Zor bir takım yani.
Aynen. Rakibimiz de Porto'ydu.
Porto. Ama sen de güzel oynuyorsun değil mi?
Ve rakipte bir kırmızı vardı.
Ne vardı?
Bir kırmızı vardı rakipte. Bir kırmızı görmüşlerdi.
He? Aynen. Enes maç anlatıyor. Ben de hiç maçtan anlamıyorum. Hı hı. <laughs> Adam ama oynuyor ha. Her şeyi biliyor maşallah.
Az daha yirmi gol atıyordum.
İki.
Oo, bayağı büyük.
Hangi okulda? Simya mıydı?
Bilim Koleji.
Ha, Bilim Koleji.
Bilim Koleji. Hmm. Simya Mimari de yazıyor.
Enes'cim böyle iyi mi? Hı?
O iyi.
Aa, sizin kamera kapalı. Enes.
Tıkla. He, açık o açık. Beni.
Şu an açık mı?
Evet, açık herhalde. Babam nerede?
Baban gelir şimdi.
Aha, Emir almış.
He?
Emir almış.
He. Dur bir saniye şey çek de yanlarını. Evet arkadaşlar, Enes'in tıraşını bitirdik. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Enes bay bay yap.
Bay bay.